Kim?
Gencer, eski bir arkadaşım Ankara'dan, o da avukat. Çok teşekkür ederim. Dostlar sağ olsun canım.
Canım mı? Çok yakın arkadaşın herhalde.
Ee, Gencocuğum, ben seni birazdan arayacağım müsaitsen. Olur mu canım?
Tabii ki, bekliyorum.
Tamam.
Sana iyi haberlerim var.
Allah Allah. Tamam, arıyorum hemen. Hadi öptüm. Ne bu Engin? Kıskançlık mı biraz?
Yo. Karım kiminle konuşuyor böyle canımlı manımlı merak ettim sadece. Edemez miyim?
Gencer Sipahi. Babamın eski öğrencilerinden Ankara'dan. O da avukat. Çocukluğumdan beri tanırım ayrıca. Ah tüh ya. T C kimliği ezberimde değil. G B T'sine sonra bakarsın artık. Olur mu aşkım?
Hı hı. Gencer Sipahi. Bana bu kadarı da yeter. Yedi sülalesini çözerim, hiç merak etme. Bak bir de ayrıyetten tanısam da sevmeyeceğim zaten. Şimdiden gıcık oldum herife. Hiç zorlama hayatım, tamam mı? Hadi ben kaçtım.
Aa, çok acayipsin aşkım.
Ben de seni çok seviyorum.
Kıskandım.